Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün parama da bakacak olursanız kafe alacağız. bin beş yüz, yok bir milyon beş yüz bin ücreti vardı ve bin beş yüz de geliri vardı. Biraz kolay kastım gibi duruyor. Şimdi nereden alsam diye düşünüyorum. Tila'dan mı yoksa San Francisco'dan mı? İkisi de güzel şehir çünkü. Tila'dan alalım. Gece açalım bari. Daha güzel duruyor. Fakat bu gelir işi biraz ya offline'ken, e, işte yarısını verse falan daha iyi olabilirdi ama offline'ken yarısını, offline'ken hiç vermiyormuş galiba, öyle dediler. Şimdi bakacağız, onun hepsine bakacağız. Bir burası vardı. Yani burası iki iki milyonluk. bir milyon beş yüz binlik sanırım aşağıdakiydi. Evet, burasıydı bir milyon beş yüz binlik. Burayı almayı düşünüyorum aslında. üç dakikada bir. bin beş yüz. Fakat burası çok uzakta ya. Ama neyse, aslında uzakta olması iyi. R P falan birazcık daha sarabilir. Burayı aldım gitti vallahi. Şimdi aldım, bakalım içeri falan girebileceğim mi onu da merak ediyorum ya. Ya buraya gelince ne olacak? Sadece duruyor yani. Abi bir saniye. Ya gelirimiz üstte yazıyor. Keşke içine girme falan da olsa çok güzel olur ya. Ben bir üç dakika bekleyeceğim. Videoyu durdurup. Ya da isterseniz diğer tarafları da gezelim. Bakalım şu an kaç geçiyor? yirmi iki geçiyor. yirmi beş geçe doğru buraya geliriz. Ve merak ettiğim acaba offline'ken de veriyor mu? İlk önce çevrim içinde veriyor mu diye bakalım. Sonra offline'a bakalım. Ne, ne kadar verecek?
Aslında birazcık daha kasıp burgeri açardım da video birazcık daha hızlı olsun diye. Burgeri de açarım diye düşünüyorum bir hafta içinde falan. O buranın geliri bayağı iyi ya. Ya beş yüz al. Şu an beş yüz verdi. Sağ üstte gözüküyor. Oo, sıkıntılıysa. Meetup. Burası sanırım e, şey araba boyama yeri falan. Burada da güzel şeyler olabilir. Ya olabilir derken iyi videolar gelebilir yani bu taraflarda. R P gibi. Evet evet bayağı iyi buralar. Başka bakalım şöyle güzel yapı var mı? Bu arada e, roleplay'leriniz falan varsa Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bu arada kazanç bin oldu. Gidip alsak mı acaba? Sonra çevrim içinde bakalım. Ha, çevrim dışında bakalım pardon. Verecek mi vermeyecek. Ben çok vereceğini düşünmüyorum ama. Denemekten zarar gelmez. Zaten e, ben sizden önce alayım ki ne olduğunu görün. Ondan sonra beğenirseniz siz de alın diye yapıyorum zaten bunu. Aslında çevrim dışında böyle yüzde yirmi beşini, yüzde ellisini falan verse yani gayet iyi olabilirdi bence yani. Çünkü yani bu bunu beklemek ne bileyim biraz saçma. Ama pasif gelir her zaman iyidir. Geçtim mi abi? Oha ben fark atmışım ya. Bir saniye şu polis geçsin. Ben hiç görmedim orayı ya. Tamam, bakalım şuraya. Allah Allah.
Burası uzak değilmiş aslında. Durduralım arabamızı. Bir inelim aşağı. iki bin oldu. Böyle alabiliyor muyuz? Ya niye arabayla girelim ki? Çok saçma olmuş. Bence arabayla girince vermemesi lazım. Acaba diğer yerlerde de açıldı mı? Bak onu merak ettim şimdi. Onayla dedik, aldık. Şimdi de ee, şurada durduracağım videoyu. Oyundan arkadan kapatmadan çıkacağım. Bakalım gelecek mi para? Evet, offline'da açmadı maalesef. E, açma derken vermedi parayı. Ee, arkadan da kapatmadım fakat odadan attığın için otomatik olarak kesiliyor. Bir şey geldiyse de gelmiyor. Ee, fakat şurada bir şey var bizim Samsung'larda. Diğer telefonlarda da vardır illaki sağ üstte. Şurada oyun kilidi gibi bir şey var. Ee, odadan atmıyorsa bunu belki deneyebilirim. Yani pasif gelir için iyi ama gelir dediğim çok az. Ben bunu zaten yani bu beş yüzü kaç kere kazanabilirim? Yani mesela dokuzuncu leveli bir kere yapsam zaten on beş bin altın veriyor. Altın demiş pardon. Ee, on beş bin para veriyor. Üstüne yani bir dakika falan sürüyor yani. Ne bileyim biraz tuhaf geldi. Ama ya bilmiyorum, biraz garip ya. Geliri daha az. Birazcık daha arttırılabilir. Car Parking'teki mesela gelir idare eder. Güzel bir geliri var. Ama buradaki biraz hem fiyatı fazla. Yani düşük arabası olanlar için kasam kasamazlar. Zor kasarlar. Yani birazcık değiştirilebilir ya da iç, içi falan gelebilir mesela bunun. İçine falan girilirse parayı hak edeceğini düşünüyorum ben. Evet, şimdi ilk yapımızı aldık, gördünüz. Ee, siz de beğendiyseniz alabilirsiniz. Beğenmediyseniz de zaten tecrübe etmiş olduğunuz gördünüz. İşinize yaradıysa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.